Esenlikler arkadaşlar.
Esenlikler arkadaşlar. Bugün yine bir soru yanıt içeriğimiz ile karşınızdayız. Başlayalım hocam.
Başlayalım.
Haydi neşe neşe.
Tey tey.
<laughs> Hocam sanki korkarak tey diyorsun ya.
Yo.
Sen tey dedin millet korkacak. Tey tey.
Tamam.
Şappi şappi. Ver neşeyi.
Tamam.
Peki hocam. Soru. Hocam ben çağımızın günlük koşuşturmasından çok bunalıyorum. Ne yapmamı önerirsiniz diyor izleyicimiz.
Sana Münir Nurettin Selçuk dinlemeni öneriyorum.
Evet.
Dinle Münir Nurettin Selçuk abimizi.
Öyle.
Çünkü şarkıları huzur, dinginlik veriyor.
Evet.
Ayrıca bizim kanalımızda da bulabilirsin şarkılarını.
Evet. Kanalımızda bir içeriği var. Güzel şarkılarından oluşuyor.
Evet. Evet.
Ben de aynı şekilde bunu hissediyorum hocam.
Hı-hı.
Sanki o yılların sakinliği, dinginliğini hissediyorum o şarkıları dinlerken.
Evet.
Ve dinleyin sayın izleyicimiz. Zarar etmezsin.
Tabii.
<laughs> Yani belki de iyi gelir. Peki hocam. Hocam et fiyatlarının yüksekliğinden bırakın et yemeyi, etli sebze yemeyi bile yapamıyorum. Ben ne yapayım?
Bak şimdi iyi dinle. Git önce alışveriş merkezinin manav bölümünden pırasa al. Sonra kasap bölümünde et kesen arkadaşlar pırasanın üç yerinden kestirerek boyunu küçülttür.
Evet.
Böylece et kesen bıçağın pırasaya sürtünmesi sonucunda pırasaya bulaşan etin et tadı ve kokusunu yemeğinden alırsın yani tadını.
Evet, bu hocam Nasrettin Hoca'nın bir fıkrası var. Böyle alacaklı geliyor kapıya.
Hı.
Ben diyor burada koyunlar geçecek diyor. Dikenlere takılan yünleri toplayacağım diyor.
Hı hı.
Onunla sana olan borcumu öderim diyor.
Hı hı.
Ona benzer yani hocam. Böyle biraz olmadı gibi sanki.
Hı.
Olur mu böyle, yeter mi o?
Evet. Şaka şaka.
Oraya. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Sen en iyisi kemik al. Eti yerine kemik kullan. Ben ne yapayım?
Yapacağın işte bunu diyeceğiz hocam.
Hı hı.
Soru. Hocam en çapkın hayvan hangisidir? Hadi bakalım.
Güzel bir soru. İlginç de.
Zor da.
Bu konuda farklı görüşler vardır. Ama benim görüşüme göre en çapkın hayvan güvercindir. Erkek güvercin dişi güvercinin arkasına koşuyor. Yakalamak istiyor onu. Onunla çiftleşmek istiyor. Onun için guk guk diye ses çıkarıyor. Ama dişi güvercin yiyen peşinde.
Evet hocam. Evet. Hep yem peşinde.
Evet.
Erkek de onun peşinde.
Hı hı.
Bu da Ajda Pekkan'ın şeyine benzedi hocam, şarkısına. Başrolde çoğu zaman bir kadın, peşinde bir erkek adım adım.
Evet.
Evet. Ama güvercinlerde bu daha fazla değil mi?
Evet.
Bütün gün bıkmadan kur yapıyorlar.
Evet. Hiç boş günü yoktur.
Evet. Allah'ın günü devam ediyor bu işe.
Evet.
Ama baktı o iş, güvercinden iş çıkmıyor, değil mi? Yüz vermiyor, hemen başka bir dişiye yöneliyor.
Evet. Evet. Başka bir dişi güvercine gidiyor.
Evet. Ya benimsin ya toprağın demiyor, değil mi?
Demiyor.
İyi vallahi insandan bile medeni ya güvercin.
Güvercin demez öyle şey.
Hı hı.
Barışsever, uygar bir canlıdır.
Evet.
Ayrıca belirtmeliyim ki kur yapma sözü de güvercinin dişisini baştan çıkarmak için uğraşırken çıkardığı gulluk sesinden gelmektedir.
Hı. Evet. Yani daha ne olsun ya. Kur yapmak kelimesinin bile isim babası.
Yani.
Açık ara birinci olur hocam.
Hı hı.
Güvercin. Peki hocam, yeni sorumuza geçelim. Hocam geçen gün canım yarma şeftali yemek istedi.
Hmm.
Ve gidip manavdan yarma şeftali aldım. Ama eve geldim. Elimle yarmaya çalıştım. Hiçbiri yarılmıyor. Manava gidip bir şey söylemeye de korkuyorum. Yarma şeftali de yiyemedim. Ben ne yapayım? Zaten söylesen ne olacak ki?
Ne diyeceksin ki manava?
<laughs> Bana bulur bir cevap.
Yani.
Yani boşuna gidersin. Peki hocam, belki de hınzır izleyicimiz bu bizim hocam.
Tabii hınzır bir izleyici bu.
Söyle. Buyur hocam.
Bak şimdi sana bir kıyak yapacağım.
Yap hocam.
Sen git önce yarma al. Sonra pilavını yap. Sonra yarmanı üstüne de şeftalini ye. Al sana işte yarma şeftali. Sonra da şükretmeyi unutma. Akıllı ol. Baba oğluna bu kıyağı yapmaz.
Soru. Hocam balık baştan kokar diyorlar. Ama sinarit balığı kuyruktan kokar diyorlar. Şimdi nasıl oluyor? Kafam karıştı. Balık baştan kokarsa sinarit balık değil mi? Neden kuyruktan kokuyor? Evet hocam. Kafası karışmış bir izleyici.
Evet.
Buyurun.
Sinaletin kuyruktan kopma nedenini bulabilmem için laboratuvarıma kapanıp hummalı bir çalışma yapmam gerek.
Hı hı. Aman hocam bir sürü işimiz var. Kapanma laboratuvarı.
Oysa bu sıralar buna olanak yok.
Evet.
İvedilikle çözüm bekleyen sorunlarla uğraşıyorum.
Ne?
Ama sinarit balıktır.
Hı.
Hatta bir adı da Baba Sinarit'tir.
Hı.
Balıkların da babasıdır.
Evet.
Bence o sözün yerine aynı anlamı olan İmam Osulursa diye başlayan bir söz var.
Hı.
Onu kullanırım sevgili izleyicim.
Ne, evet. Onu kullanacağız artık.
Ama
O Baba Sinarit şeyde geçiyor hocam. Sait Faik'in bir öyküsü var öyle. Sinarit balığı.
Hmm.
Baba Sinarit diyor ona. İlginç bir öykü. Ben onu dinledim hocam.
Ha, İyi.
İyi. Soru. Bay Yavuz bilmediğin şey yok. Yok ayıya tokat atarmış. Ayı sersemlemiş. Yok gol atarmış. Sen ancak palavra atarsın Bay Yavuz. Bak, bak, bak. Hocam bu bizim sorunlu izleyicilerden birisi.
Hmm. Evet.
Sorunlu bir kişi. Ne diyorsunuz?
Bana bak. Kafamı bozma dedim.
Evet.
Seni tokat manyağı yaparım.
Görürsün o zaman. Nasıl tokat atıyormuş hocamız.
Evet.
Evet.
Evet. Ayıya tokat attım.
Hı.
Sonra da ayıyı sersemlettim.
Evet.
Ayaklarından tuttum. Çevirdim, çevirdim.
Ha.
Fırlattım.
Evet hocam.
Amele sümüğü gibi yere yapıştı.
Evet hocam.
Ben beyaz periyim derken şaka yapmıştım.
Evet hocam, biliyorum ben, şakaydı o. Bana kandırmıştın o zaman değil mi?
Evet, hatırlıyorum.
Çalım atmıştın bana. Ha.
Evet.
Hı.
Anlaşılan gol atamayan bazılarının zoruna gitmiş.
Evet hocam.
Sana soğuk su duş almanı öneririm.
Evet hocam.
Serinlersin.
Hı hı.
Sonra da başkalarının yerine kendi yeteneklerine yoğunlaş canım.
Evet canım. Soru. Hocam.
Günde 3 kere duş al, rahatlarsın.
<laughs>
Yazın yani özellikle.
Aha. Kışın.
Kışın 2 defa.
Ha, iyi. Soğuk mu alacak kışın da?
Kışın sıcak.
<laughs> Peki hocam. Soru. Hocam fiyatı uygun diye pazardan 2 kilo sivri biber aldım.
Hmm.
Evet, pazarcıya sorduğumda acı biber demedi.
Hı hı.
Eve geldiğimde bir ısındım ama zehir gibi acı çıktı. Onun için yiyemiyorum. Ben bu kadar biberi ne yapayım? Al bakalım hocam.
Git bir yere bağışla.
Ha, e,
Şaka şaka. Lan oğlum, 2 kilo biberden ne olur? Ne güzel işte.
evet. Hı,
Sen onları biber turşusu yap.
hı, hı.
Acısını kır. E acısı kırılır tabii.
Kırılır yani değil mi? Hı.
Son yemeklerden istediğin kadar, dayanabildiğin kadar ye. Bir tane ye.
Evet.
Fazla yeme. Sonra yanarsın. Kötü oluyor.
Evet sonra. Evet.
Ve turşuya sarımsak koymayı da unutma.
Olmuyor.
Lezzet verir.
Evet hocam. Biz turşucuyuz biliriz. <laughs>
Evet.
Evet hocam zaten biber turşusu seviyordu değil mi?
Evet.
Evet. Hocam eskiden bu acı biber daha pahalıydı. İnsanlar acı biber arıyordu böyle.
Tatlı ucuzdu. Şimdi bakıyorum millet tatlı mı tatlı mı diye tatlı arıyor. Acı biber ucuzladı ona göre. Neden oldu? Nasıl oldu bu işler hocam böyle? Ben anlamadım.
İnsanlarımız nazikleşti ondan.
Evet.
Eski adamlar daha sertti. Bu sert doğalarının şiddet gereksinimini çok acı biber yiyerek, adeta acıya meydan okuyarak çevrelerine zarar vermeden karşılıyorlardı.
Ee, hı. Evet. Biberden çıkarıyor yani şeyini.
Evet.
İhtiyacını karşıladı. Yoksa birilerine çatacak.
Hı hı.
Peki hocam artık o adamlardan da kalmadı. Bir tek sen kaldın galiba hocam.
Evet. Bir ben kaldım.
Evet hocam. Peki sorularımızın sonuna geldik hocam.
Hı hı.
Hı hı.
Evet arkadaşlar. Bir içiniz daha sonuna erdik. Sağlıcakla arkadaşlar.
Sağlıcakla kalın arkadaşlar.